İlk defa göreceğin ütü tüyoları. Şimdi sana herkesin hayatını kurtaran bir tüyo göstereceğim. Diyelim ki oteldesin, yurttasın, canın tost istedi. Hemen bir yağlı kağıt al. İçine ekmek, peynir, salam ne istiyorsan koy. Güzelce sarıp kenarlarını kapat. Sonra ütüyü buharsız moda alıp tost makinesiymiş gibi üzerine bastır. Sadece saniyeler içerisinde mis gibi tostun hazır. Hem temiz hem de pratik. Acelem var ve hayat kurtaran bir yöntemle karşındayım. Ütü yapacak vaktim yok. Gömleğimin yakası, ceketimin önü karış karış, ne yapıyorum? Hemen saç düzleştiricisini açıyorum. Düzleştiriciyi düşük orta ısıya alıyorum ve sadece görünen kısımlardaki kırışıklıkları hafifçe üzerinden geçiyorum. İnan bana birkaç saniye içinde pırıl pırıl oluyor. Sen de mutlaka bu hileyi denemelisin. Özellikle otelde bu hile çok işime yarıyor. Gömleğimi veya tişörtümü çok hafifçe suyla nemlendiriyorum. Tam ıslatmıyorum. Sadece kırışıklık olan yerlere püskürtüyorum. Sonra saç kurutma makinesini çalıştırıp kumaşa doğru tutuyorum. Sıcak hava kumaşı geriyor ve kırışıklıklar saniyeler içerisinde azalıyor. Ütü olmadan ütü etkisi hem pratik hem de zaman kazandırıyor. Normalde gömleğin bir tarafını ütülersin ama altta kalan kısmı yine kırışıklık kalır ya, işte bunu tamamen bitiren bir tüyom var. Ütü masamızın kılıfını kaldırıyoruz ve altına alüminyum folyo seriyoruz. Folyonun parlak yüzü yukarı bakacak. Sonra ütü masası kılıfını tekrar kapatıyoruz. Artık gömleği, tişörtü ne ütülüyorsan üzerine koyduğunda tek hamlede ısı alttan geri yansıyacağı için jilet gibi ütülenecek. Harika bir tüyo, mutlaka denemelisin. Şimdi dikey buharlı ütü kullanan herkesin bayılacağı bir tüyo ile geldim. Dikey ütü yaparken kıyafet sabit durmadığı için kırışığı tam açmak zor olur. İşte bunu bitiren harika bir yöntem var. Küçük, minik bir ütü masası alıyoruz. Hani şu katlanabilir olanlardan. Sonra onu duvara tutturuyoruz. Artık ütü yapmak çok kolay. Şimdi özellikle tişört ve gömlek yakası ütülerken herkesin yaşadığı o marullaşma sorununu tamamen çözen bir tüyo ile karşınızdayım. Ütünün tabanı ile gövdesi arasındaki küçük boşluğu yaka kısmının içinden geçiriyoruz. Bu şekilde ütülediğimizde yakayı çekiştirmeden dümdüz bir şekilde marullaşmadan ütülemiş olacağız. Tişörtler için mükemmel bir yöntem. Gömlek ütülerken ise yakayı düzleştirmenin en garanti yolu etiket kısmı altta kalacak şekilde ütülemek. Bu şekilde yaka çok daha düzgün, çok daha kalıcı bir form alıyor. Hem hızlı hem de profesyonel bir ütüleme tekniği.
Gömlek düğmesini nasıl ütülüyorsun? Bu şekilde tek tek ütüyü gezdirerek mi? Bunun daha kolay bir yöntemi var. Hadi gel beraber yapalım. Gömleğimizi düğmeler altta kalacak şekilde yerleştirip ütüyü üzerinden geçiriyoruz. İşte bu şekilde tek hamlede gömlek düğmeleri ütülenmiş oluyor. Dikey ütü kullanırken elin sürekli buhardan yanıyorsa bunun çözümü çok basit. Isı geçirmez bir mutfak eldivenini kullanmak. Silikon olabilir, kumaş olabilir, hiç fark etmez. Yeter ki ısıya dayanıklı olsun. Eldiveni tak, kıyafeti ger ve buharı ver. Böylece elin ne buhardan yanacak ne de acı çekeceksin. Hem güvenli hem de çok hızlı. Öyle değil mi? Ütümüzü masamıza koyduğumuz zaman bazen kayabiliyor, yerinden hareket edebiliyor. O küçük metal çıkıntıyı bilirsin, kenarda bulunan, işte onu hafifçe aşağı doğru bük. Bu sayede ütü o metalin içine tam olarak oturacak ve asla yerinden oynamayacak. Ne kayma var ne de düşme tehlikesi. Dikey buharlı ütü kullananların en büyük şikayeti tabii ki kıyafetin üzerinde kalan o sinir bozucu su lekeleri. Buhar fazla geldiğinde damla damla iz bırakıyor ve ütülemek isterken tam tersi bir görüntü ortaya çıkıyor. Bunu çözmenin inanılmaz basit bir yöntemi var. Buharlı ütünün başına bir çorap geçirmek. Çorabı hafifçe ütünün baş kısmına geçir. Bu sayede çıkan buhar yumuşuyor, damlacıklar tutuluyor ve kıyafetin üzerindeki su lekeleri gidiyor. Bazen ne yaparsak yapalım inatçı kırışıklıklardan bir türlü kurtulamayız. Bunun için ise en eski ve kalıcı yöntem ütü kolası. Ütü kolası kullanmak artık çok pratik, her yerden ulaşabiliriz. Ne yaparsan yap kıyafetlerin mis gibi kokmuyor, öyle değil mi? O halde ütü suyunun içerisine sevdiğin bir esansiyel yağ veya bir damla veya iki damla sevdiğin parfümden damlatabilirsin. Umarım paylaştığım ütü tüyoları işine yaramıştır. Birbirinden güzel ve faydalı içerikler paylaştığım kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Hype puanı verirsen de çok sevinirim. Yeni, faydalı ve güzel içeriklerde görüşmek üzere. Sağlıkla kal, mutlu kal, hoşça kal.